Bu da su. Bu mavi gıda boyası. Bu bardak. Bu da yeşil gemiler varmış. Biliyor musun? Bunu yarın göstereceğim. Ama ilk önce bunu atalım. Şimdi bitti. Bekleyelim. Arkadaşlar bekleyin. Siz de. Arkadaşlar siz de bekleyin. Sakın boşlamayın. Sonra. Sır köpek balığı.
Ne deneyeceğiz biliyor musun?
Arkadaşlar bak deneyimiz bence
Batmayan gemi.
batmayan gemi yapıyoruz.
Bir deneyeceğiz bakalım. Bu bir küçük bir deniz yapacağız buraya.
Bu bir
Daha sonra da kağıttan böyle minik gemiler yaptık. Bu gemileri suyun altına indirmeye çalışacağız.
ve
Bakalım batıyor mu, batmıyor mu? Gözlemleyeceğiz, tamam mı? Çok az bunu katayım.
anneciğim. Biliyor musun arkadaşlar?
Hı.
Biraz buraya çok katıl.
Deniz olacak şimdi mavi.
Olacak şimdi masmavi.
Benim elimin ayarının olmayışı. Kaşık.
Anne, ben onu karıştırayım.
Dikkat et, tamam mı? Üzerin boya olmasın. Bir karıştır bakalım. Yavaş yavaş, sakin sakin. Sakin sakin. Oo.
Hmm.
Bakayım.
Bakın, masmavi bir deniz.
Çok güzel oldu.
Bakın. Şimdi
Şimdi bir dakika. Acele etme.
batmayan gemi yapıyoruz.
Gemilerin boyutlarını biraz küçük, biraz büyük, biraz bardağa göre çözemedik ama bir yaptık.
Burada daha büyük.
Şimdi bu gemiyi böyle düz bir şekilde koymaya baş, koymaya çalış. Ben sana ben sana yardım edeceğim, anlatacağım.
Neyse.
Şöyle düzgün olsun ki videom da güzel çıksın.
Ve masmavi.
İzliyorsun ya sonra. Hadi şöyle güzelce koy bakalım. Bebeğim önce bunu koy. Koydun mu? Şimdi bardağı ters çevirip bastır. Beraber yapalım. Evet. Şimdi kaldırıyoruz. Bakayım.
Bak, çok güzel oldu gidiyor.
Ya. Evet, ıslanmadı. Gemimiz hala kupkuru.
Kuru gibi.
Evet, bir de küçük bir tane daha gemi koy.
Bir tane daha koyalım. Sen yap.
Tamam. Kapattık.
Hadi.
Şimdi bıraktım.
Bırak.
Hop.
Daha gidiyor.
Bak hala kuru gemi. Islanmadı değil mi?
Aa, aa.
Sen ıslattın. Peki beyaz bu nasıl ıslanmıyor?
Daha sert.
Sence nasıl ıslanmıyor?
Sert gibi.
Sert gibi diye değil. Şimdi bunun içinde bir hava basıncı oluşuyor.
Gibi.
Suyun içindeki hava basıncıyla bu dengeliyor.
Ama ilk önce ben.
Dengelediği için içine sıvı girmiyor. Bu sebeple gemi ıslanmadan giriyor. O gemiyi ıslattığın için, şimdi bekle, küçük gemilerle olmuyormuş demek ki. Şu ıslanan gemileri çıkaralım. Şu büyük gemiyi bir dene bakalım.
Ama ilk önce ben.
Ama yan yatmaması lazım işte gemilerin. Bak, gördün mü? Dikkatli bir şekilde yaparsan bu gemi kuru kalıyor, ıslanmıyor. Bir de böyle yan, yan yap mesela, böyle yan bir şekilde yap. Bak, yan yapınca ne oldu? İçine yan batırdığımızda su girdi. Su girdiği için gemimiz ıslandı.
Islanıyor.
Şimdi tekrardan kuru gemi koyalım. Şu kuru bir gemi. Hadi bir dene bakalım da ben şurayı bir sileyim, önüm boya olmasın. Senin gemin ıslandı mı?
Evet.
Yan mı yatırdın?
Islanmadı ki.
Islanmadı mı?
Evet.
Tekrardan deneyelim ve bunu daha bir yakın çekim yapalım, tamam mı?
Daha kuru.
Bak, kuru.
Bak. Bakın. Daha çok küçük oldu. Bakın. Daha çok güzelmiş. Şimdi daha kuru.
Hızlıca birkaç tane daha yaptık geldik. Şimdi sen tekrar dene. Gemimiz suda batacak mı, batmayacak mı? Bir tanesini düzgünce koy bakalım, yerleştir. Bak, yan yatarsa ıslanma ihtimali daha yüksek. Şöyle düz bir şekilde dursun. Evet, hayır, hepsini yapma bebeğim. Şunu koy, bakalım, kapat bakalım. Ortaya alalım biraz daha. Hı. Dikkatlice kapat bakalım, bastır. Bastır, bastır, bastır. Evet. Şimdi kaldır. Islandı mı sence? Yavaş. Hop, bak içine bardaktan su damlayınca ıslanıyor. Ama normal şartlarda ıslanmıyor.
Islanmadı.
Hadi videoyu kapatalım.
Değil mi kuru arkadaşlar?
Hadi peki. Başka etkinliklerde görüşmek üzere.
Basket minakta görüşmek üzere. Ben kapatacağım.
Tamam, hadi kapat. Hadi kapat. Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar görüşürüz.